Nidapark Seyrantepe 2+1 açık mutfağımız. Bütün beyaz eşyalarımız bulunmakta. Hepsi Siemens marka. Tavan yüksekliğimiz 3,22, yerden ısıtma. Bütün dairelerimizde olduğu gibi güzel bir balkonumuz var. Akıllı ev teknolojisi. Bu touch panelle bütün evi kontrol edebiliyoruz. Burada da kurutma özelliği olan bir çamaşır makinemiz var. Birinci yatak odamız. Ortak banyomuz. Master yatak odası.